Evet, yeni videodan daha herkese selamlar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere arazide ben Alp'in üzerindeyim. Arkamda Ovayla Furkan var. Ee, yeşillikler bitmeden şöyle güzel bir açılış yapalım dedik. Hemen arkamızda da şöyle karlı dağa bir zoom yaptım. Evet, gördüğünüz gibi aşırı rüzgarlı bir havada biz ee, dağın olduğu tarafa değil de bu defa eski videolarımızdan görmeye alışkın olduğunuz ee, sürekli safarilerimizi yaptığımız araziye doğru yol aldık. Düz düz e, bir yolda biraz dört nal yapmak istedik. Ee, diğer tarafta biliyorsunuz çok düzlük yok. Aşırı dört nal yapılmıyor. Burada da şöyle kapalı dört nal, sakin sakin biraz. Hava rüzgarı olmasına rağmen özellikle şimdi bizim dört nal yapacağımız güzergah çok çok daha aşırı rüzgarlı arkadaşlar. Ama ee, yılmadık. Yola devam dedik. Geri dön dönmedik arkadaşlar. Şöyle size kuşları göstereceğim. Şu tarlanın içi olduğu gibi kuşlarla dolu. Ee, bilmiyorum siz gözü görebiliyor musunuz? Ufak ufak bir sürü kuş var içinde gizlenen. Şu anda üstlerine doğru bir dört tane yapsak bir sürü kuş kalkacak orada. Zaten bakın sürekli kalkıyorlar. Evet, sağımızda solumuzda sürekli ee, yeşilliklerin içinde tarlalarını süren şöyle çiftçileri görüyoruz traktörleriyle. Herhalde gözükmüştür şöyle. Gözümde gözlük var, tam bazen kararıyor. Sonra önümüzde bir tane var. Herkes şu anda hasat için ee, hazırlanmakta. Sürüyorlar topraklarını. Evet. Ee, ovanın üzerinde Furkan var. Görmeye alışkın e, olmadığınız bir şekilde. Normalde ben olurdum. Ama son zamanlarda e, Furkan'la araziye çıkıyoruz arkadaşlar. Video çekemiyorum ama elimden geldiğince yine de ufak ufak çekeyim yükleyeyim dedim. Şu anda bir yandan da yüzümde maske var. Ne zamandır arkadaşlar bu e, toz alerjisi daha önce bahsetmiştim, nüksetti. Maskeyle çekiyorum. Şu anda biraz açtım maskeyi nefes alayım diye. Atları tımarlarken mımarlarken falan fena hapşurtuyor. E, Ramazan dolayısıyla o şeyde ilaç da içemiyoruz, alerji ilacı. Evet. Şu anda yıllar önce oruçluyken ata binilir mi diye video çekmiştik. Şimdi de part ikisini getirelim. Oruçluyken ata binilir mi diye e, ikinci hatta üçüncü videomuzu çekelim. İki tane video var zaten oruçluyken ata binilir mi diye. Evet, yani e, bildiğiniz üzere arkadaşlar e, mevsimler iklim normallerin üzerinde seyrediyor. Mevsim normallerin üzerinde seyrediyor iklimler. E, şu anda hava kapalı. Şöyle bulutları size çekeyim. Normalde benim bulunduğum bölge e, ısınmıştı ama şu aralar yeniden soğuklar geldi. Şu anda esen rüzgar da gerçekten çok soğuk esiyor. Üstümde zaten polar var, ceket var, altımda polar var. Eldivenim aynı şekilde. Yani gerçekten hava soğuk. Ama atlar için bu hava gerçekten atların e, kanını, canını çok diri tutan bir hava. Furkan sen öne geçti, birazcık da seni çekelim hem de. Arkada kaldın sen. Geç bakalım bir. Görsünler senin süratini. <laughs> Evet arkadaşlar, Furkan tek elle e, sürat yapıyor. Ama binicilikte esas olan nedir? Tek el değil, çift dizgin tut- tutmaktır. E, iki elimizle kullanmaktır, unutmayın. Ben video dolayısıyla tabii tek dizgin yapıyorum. Bu tabii insan, daha kolayına geliyor insanın çift dizgindense. Ama esas kontrol çift dizginde olur. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Tek dizginle atı kontrol etmek çift dizgine nispetle daha zordur. Tabii alıştırırsanız atınızı siz de alışırsınız, atınız da alışır, kolay kolay gelir. Ama her zaman çift dizgin güvenlik amaçlı da e, önemlidir. Bu arada arkadaşlar şöyle yüzümü boynumu kapatayım. Gerçekten hava soğudu. Yani şöyle güneş çıksın diye dua ediyoruz yani. Bakın. Nisan'ın bugün kaçı? Evet, kolumda saat yok, bakamadım. Saati unutmuşuz. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar ya altısı ya yedisi bugün. Ee, altısı olması lazım. Bayram öncesi bir video çekelim dedik. Evet, Furkan da başını aldı gitti. Şu anda ona ıslık çalamıyorum. Evet, Alp tuvaletini yapıyor, onu bekliyoruz. Furkan! Bir bağırayım bakayım duyacak mı? Yanlış yere gittin lan! <laughs> Arkadaşlar buradan sağa dönecektik. Ee, eski videolarımızı izleyen arkadaşlar bilir. Buradan böyle dümdüz dört nal yoluna çıkıyoruz. Ama Furkan sağdan sağdan! Ben şimdi şöyle sağ yaparsam o beni görecektir diye tahmin ediyorum. Evet, söylemedik sağa döneceğimizi. O da traktörün sesine aldandı. Gidiyor. Şimdi onu çağıracağım yeniden. Şöyle çekelim hem traktörü hem Furkan'ı. Islık çalamıyorum arkadaşlar. Elimde kamera var. Elimde eldiven var. Evet. Şu anda rüzgara karşı seyir halindeyiz. Şöyle size yeşillikleri, güzellikleri göstereyim istiyorum. Furkan! Allah Allah! Buradayım, burada! Gördü. Evet arkadaşlar, geri dönecek. Süratli yapsın hem biraz antrenman olur.
Şöyle size dağı göstereyim o sırada da. Karlı dağlar, daha karın soğuğu suratıma çarpıyor arkadaşlar. Evet, Furkan gelmemeyi tercih etti. Oradan öteden geniş alsın o zaman. Evet, e, bu yol boyunca arkadaşlar hava oldukça rüzgarlı. Rüzgara karşı her zamanki gibi şaşırdık mı şaşırmadık. Bu yol rüzgar yolu. Boğaz. Ee, Boğaz olması hasebiyle de sürekli esiyor arkadaşlar. Sürekli rüzgar oluyor. Hatta bu plato, bu ova eskiden e, yüzyıllar önce e, göl bölgesiymiş. Şimdi tabi gölden eser yok. Çöl bölgesi oldu. Şimdi biz de Alp'le. Alp, bakın arkadaşlar. Ee, Alp'in adetasındayız şu anda. Adetasını göstereceğim size. Şu anda ne kadar canlı hızlı ilerliyoruz. Açık adeta yapıyoruz. Ayaklarını size göstereyim. Evet. Birazcık öne eğildim, hemen süratliye geçti. Ama genel olarak Alp'in adetası gerçekten çok güzel. Hafiften biz de. Furkan benim hizama geldi şu anda. Süratli yapıyor. Ben de birazcık öyle. Haydi oğlum. Ufak ufak süratliye başlayalım. Evet. Şu anda kapalı süratlideyiz. Adeta açık adetanın büyüsü olan bu kapalı süratli e, vaziyetinde hafif hafif topuk yapıyoruz. Hafif hafif ses veriyoruz ki at ne olsun, süratli de birazcık açılsın. Bu arada Ramazan'ın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Herkese hayırlı, mübarek, ailesiyle sağlıklı, huzurlu bir, bir bayram diliyorum. Şimdiden bayramımız mübarek olsun. Rüzgara karşı ilerlemekteyiz. Şu ileride arkadaşlar dört nal için yeniden karşınızda olacağım. Ee, az ileride hem Furkan'ı bekliyorum. Furkan yaklaşsın. Görüşmek üzere. Evet, şu anda Furkan cebelleşiyor. Vur topuk yap topuk. Arkadaşlar, atınıza sert davranmazsanız, atın üstünde kimin hakim olduğunu göstermezseniz, kimin patron olduğunu göstermezseniz at arazide de böyle çıkmaz. Zaten arazi çıkmaz. Arazide zar zor çıkarsak arazide de böyle kafama göre takılırım der. Bakın. İzleyin. Şuraya, şuraya indiremiyoruz bakın. Alp'le biz Furkan'ı izliyoruz.
Vur topuk yap, topuk bekleme. Hiç salma, hiç salma, hep topuk yap. Oraya gidince salıyorsun dinleneyim diye, at oradan yüz buluyor yine. Vur vur vur. Sağ sol sağ sol topuk yap. Gel kızım gel. Gel, bir şey yok. Abim kamçı yap, dizginin ucunu vur dediğim gibi. Hayır bak böyle vurursan bir işe yaramaz. Sen ona topuk yaparken tam git şuraya atlayamıyor. Tam o sırada vuracaksın. Vur topuk yap. Evet ileriden geniş almayı düşünüyor Furkan. Hızını al gel. Dört nala gir. <laughs> Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Ova. <laughs> Alp sıkıldı. Hah, geldi. Sonunda şükür. Aşırı rüzgar var arkadaşlar. Şöyle ağır ağır devam ediyoruz seferimize. Tabi güneş çıktı, ısıttı biraz. Ee, gölge olunca hemen yeniden üşümeye devam. Alp de dört nal istiyor deminden beridir. İzin vermiyorum. Hafiften bir dört nal yapacağız Allah izin verirse. Evet aşırı rüzgar var biliyorum. Ama ileride kesilecek. Furkan gel. Geç bakalım, süratli al yavaşça. Yavaş yavaş al. Şu anda hafif süratli temposundayız. İste yavaşça. Kapalı tut ama hep tut. Tut hep. Şu anda dört nalda Furkan'ın atla mücadelesini izliyoruz arkadaşlar. <laughs> Abim ellerini aşağıda tut. Ondan sonra eller yukarıda ya. At şu anda kafası yukarı yukarı gidiyor. Ne yapacağını şaşırıyor at. Eller her zaman aşağıda. Bak. Eller hep burada olacak arkadaşlar. Şöyle kamerayı da ha. Kamerayı da göstereyim. Eller buraya sabitmiş gibi, çiviliymiş gibi. Eğerden tutunacaksın gerekirse. Elin alışana kadar. Evet. Furkan dört nala aldı. Right. Aşırı rüzgar var arkadaşlar. Yavaş yavaş.
Evet, biz de yavaşça yeniden atımızı Kenter dört nala doğru çekiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu anda kapalı dört naldayız. Şşt. Şşt. Yavaş olun. Şşt. Aho. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Başlayın.
Yavaş am yavaş.
He?
<laughs> Evet, şu anda bizim dört nal yolumuz burası normalde. Biraz böyle gidelim geldi. Biraz atlarımızı soğutalım. Dinlensinler. Ee, ileriden dönüp gelip bir de şuradan bir bir, bir buçuk kilometre dört naldan sonra atları artık yavaştan soğutmaya alacağız arkadaşlar. Dört nalda sizlere çekelim gösterelim dedik. Yarışıyorlar bak. Bak. Ne oldu? Ovanın ses kesildi. Tabii arkadaşlar, Alp aygır. Ovaya göre yaşlı, tecrübeli, dayanıklı bir at. Tabii kısraklar daha narin oluyor aygırlara göre. Bunu defaatle söyledim. Anlattım. Güzel, naçizane dört nal yaptık ama işte bu rüzgar işi bozdu. Belki şu diğer dört nalımızda ee, şey olabilir. Rüzgar daha az olabilir. Zaten rüzgara karşı bir dört nala hızlı bir şekilde gideceğiz diye iyice rüzgarın sesi artıyor. Çok açmadık aslında. Ama rüzgar aşırı. Nasıldı Furkan?
İyi ya, güzel.
Evet. Ova şu anda adeta yapmıyor bakın. Hep videolarda bahsettiğim süratli şu an sürekli sektiriyor. Değil mi Furkan? Alp şu anda adetada. Ya zaten atın adetası olmadığında biniş keyifli olmuyor arkadaşlar. Yani o heyecanlanmadığında tamam adetası var ama heyecanlandığında adetasını kaybediyor. Sürekli ne kadar cebelleşsek de belli bir zaman sonra yine e, tekrarlanmazsa unutuyor adetayı. Böyle hararetliyken, kanı sıcakken adeta yapabilen at e, hem binici için hem kendi için çok sağlıklı. Binici de dinleniyor o sırada. Sektirip işi dışına çıkmıyor. Furkan gel. Şuradan sol yapalım.
Şimdi şu tarlada gördüğünüz gibi sürülmüş. Ee, ama atı çok yorar arkadaşlar. Şurada bir tarla var. Durumuna bakıyorum. Ama işte kısa tarla. Tam dört tane kalksak bu sefer de ne olur? Olmaz. Gördüğünüz gibi fareler nasıl oyuklar yapmış. Her yerde fare oyu var. Furkan gördün mü? Fareler orada çıkarıp kafalarını çıkarıp bakıyorlar. Denk gelmiş miydi? Çok fare var arkadaşlar. Bunlar tarla faresi. Sen tarla faresinin hikayesini bilir misin Furkan? <laughs> Şöyle size gökyüzünü göstereyim. Kuş seslerini. Evet. Yani dört nal istikameti aslında bu yönde olmalı şu anda. Rüzgarı arkamıza alıp daha güzel, daha keyifli. Tapadap tapadap. Dört nal seslerini, atın nallarının sesini duyabileceğiniz güzellikle bir biniş videosu olurdu. Doğru mu Furkan? Nasıl şu anda? Ovayla cebelleşiyorsun ama kazanan kim? Evet. Yani ee, baştan tepkini verirsen arazi yine yeltenecektir. Ama onu da hemen tepkini vereceksin. Şimdi orada girmiyor ya. Şeyi bırakıyorsun mesela, dizgin kontrolünü bırakıyorsun. Dur bir toparlanayım, elim ayağımı düzelteyim, şimdi göstereceğim ben ona diye. Onu yaptığın anda at daha da yüz buluyor. Bu sefer iyice zorlaştı. Level yükseliyor bu sefer seviye. Sen onu hiç yapmayacaksın, hiç bırakmayacaksın. Zorladı mı? Direkt dizginin şu arkadaşlar şu kısmını görüyorsunuz. Zaten hazır kamçı. Hemen vurup gösterip atın boyuna doğru gerekirse vuracak, vuracak, vurmamız da gerekiyor. Vurmazsak bu sefer at hiç gitmiyor. Bunu bir kere yaparsanız ikinciye gerek kalmaz ama yapmazsınız yapmazsınız atıma işte kıyamıyorum diye. Arazide ondan sonra e, akılsız başın çaresine ayaklar çeker demişler. Olduğu gibi ya çiftliğe dönersiniz ya da sürekli inip oradan geçirene kadar yürümek zorunda kalırsınız atın dizginlerinden tutarak. O yüzden baştan yani testi su yolunda kırılmadan bir göstereceksiniz. Ney mi?
Başta seni bekleyeceğim diye orada diyorum.
Nerede beni bekleyeceksin? Abim bırakmayacaksın, hiç bırakma. Başta biraz ta şey verdik, taviz verdik diyor da. Evet hadi git. Git yavaşça. Bak kenter dört nal yapmaya çalışalım. Kapalı tut her zaman, açma. Kapalı kapalı, kapat kapat kapat. Çok açtın şu anda. Bu ayar iyi. Dayan biraz. <laughs> Kenter zıplatır. Düşme. Bak Furkan. Furkan bana bak. Bak. Ayar bu. Ayar bu. <laughs> Dur. Ha, devam devam devam. Bak.
Oğlum daha.
At. Ama şimdi kenter daha çok zıplatır seni. Açılınca sen daha iyi dört nal yaparsın.
Ya Sen dayı beni kendi halime bıraksana ya.
Hadi git bakayım kendi haline. Salma ama salma. Tut tut. Tutamazsın ileride. Evet, kendi halime bırak beni dedi. Kendi haline bırakınca böyle oluyor arkadaşlar. Sonra at bir geliyor. Her yerinden ter, tuz, su akıyor. Bu da işte at ondan sonra ne yapıyor? Tembelleştiriyor. Atın kaderi var. Lan! Alp de arkadaşlar tam bir Arap atı. Sonradan açılıyor. Ama biz kapalı dört nal yapacağız. Ağır ağır gideceğiz. Zaten dört nalın hası budur yani. Bakın. Tap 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 tap. Tapa tap tapa tap. Şu yolun güzelliğine bakın. Ortası gerçekten yumuşacık. Ha, bu sesi duymak istiyorsanız hemen size o tapa tap sesini duy duyurayım. Bakın. Dinleyin. Yavaştan açtım. Bir viraj alalım şöyle. Alp'le. Atla birlikte senkronize. Virajlarda özellikle. Ne yapıyoruz? Oo, önüme geçme. Abi böyle döndürmesene atar yolun ortasında. Sonra çarpışırız bir ara Gölcük'te. İsmail Hoca'yla çarpıştığımız gibi. Ha ha. Evet. Dört nal budur arkadaşlar. Aslında inkar eden nedir diyelim? Hipodromcu koşucudur. Jokey, jokeydir. Keyifli dört nal budur yani. Furkancığım. Şimdi atı yolun ortasında döndürürsen gelir biri sana girer.
Ya dönmeye dönmeye.
Ondan sonra ho ho. Atı öyle birden aniden açar. Sonra durdurur yolun ortasında beklersen, bu da böyle rüzgar esiyorsa at anında tutulabilir. Hiç belli olmaz. İnme girer ata. El ayağı tutulur. Sonra uyuşur. Zar zor çiftliğe varır. Çiftlikte yürüteceğim, açacağım diye uğraşırsınız. Hiç. Dört naldan sonra adeta bile tehlikeli. Hemen süratli alacağım bir beş metre, bir kilometre minimum. Sonra adeta. Şimdi bakın. Alp hiç terlemedi. Çünkü biz kapalı dört nal yaptık. Atı hırslandırıp stres etmedim. Şu anda rüzgar da var. Birazdan güneş açarsa hızlıca kuruyacaktır. Zaten yoracak derecede bir dört nal yapmadık. Toplasan işte arkadaşlar toplasan iki üç kilometre anca dört nalımız vardır. Onu da biz kenter yapınca atı ne oluyor? Bakın ovanın boyunu göstereyim. Birazcık tüyleri de döküldü. Teri daha iyi anlaşılıyor. Terledi.
Yani kenter yaparsanız arkadaşlar at daha az yorulur, daha az terler, daha uzun vadeli, soluklu, daha keyifli binersiniz. Atı böyle açtığınız zaman her zaman risk. O bir anlık bir heyecan, mutluluk için hem atınızı riske hem kendi canınızı, sağlığınızı riske atarsınız. Onu da yapacağınız zamanlar elbette var. Çok düzgün, çok güzel bir yolda. Onu da birden açmak yerine böyle kenterden hafif hafif açıp kontrollü gazı yavaşça, dizginleri yavaşça sılarak, gazı hafiften açarak yine kontrol altında açtığımızda da yavaşça yavaşça çekerek dizginleri atı sürekli dizginleyip kontrol etmeliyiz. Yoksa şimdi ben buradan hop dizgini komple açsam şöyle, sonra ileride durduracağım diye komple bir çeksem atın ne ayarı kalır ne ayağı kalır, ayarı şaşar. Sürekli böyle tartarak, unutmayın tartmak, atın ağzını tartarak, hissiyatı, hassasiyeti tartarak açıp kapatacağız. Evet arkadaşlar, böyle bir video çektik. Furkan nasıldı bugünkü biniciliğimiz? Aşırı rüzgar var. Ee, ondan sonra Ramazan ayında olduğumuz için de atla çok uzun soluklu safariler düzenlememek lazım. Düzenleyeceksek de böyle e, dört nal dört nal yerine bir, bayağı bir adeta biraz süratli, bayağı bir adeta dinle dinle yapmak gerekiyor. Sonra akşama doğru, zaten şu anda rüzgardan dilimiz damağımız kurudu. Akşama doğru iyice ne oluyor? Ee, susuz kalıp acıkıyoruz. <coughs> Şimdi herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar diliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Furkan el salla. Hoşçakalın arkadaşlar. Heh, söyle bakayım be. Arkadaşlar Furkan bir şeyler söyleyecek size YouTube kanalımızla alakalı.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, abone olursanız, desteklerseniz, beğeni atarsanız, bir de nereden izliyorsanız ya, izlediğiniz yerlere yazarsanız mutlu olur, seviniriz. Yorumlara kalp bırakacağız. Ee, tabi şu aralar çok video atamıyorum. Hem yoğunluktan hem işte videolarda çok izlenmiyor dedik. Dolayısıyla ara ara eski sıklıkta atamıyoruz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bu tarlayı da eski izleyen arkadaşlar bilir. Burada elma tarlası vardı. Adam komple o elma ağaçlarını biçti. Eskiden elma yerdik burada. Eski videolarda görebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.